Cezası bu olmamalıydı. Şu anda Vural'ın yerinde ben olmalıydım.
Leman, yapma.
Meğer ne istediğimi bile bilmiyormuşum. Hayatımı mahvetmeyi göze alacak kadar ne beklentim vardı ki? Her şeyi mahvettim. Bütün bunlara değdi mi? Çok utanıyorum, çok.
Leman Hanımlara çay yaptım, siz de ister miydiniz?
Yok, ver onu da ben götüreyim.
Olur mu?
Olur olur, ver ben götüreyim.
Bitmişti zaten. Vural öğrenmeseydi kapanıp gidecekti. Her şey sanki birbirine zincirle bağlı. Bu yaz o olay olmasaydı Vural şimdi İngiltere'de master yapıyor olacaktı.
O olay onu çok etkiledi. Bir türlü toparlanamadı.
Lanet olsun o geceye, lanet.
Meltem.
Ne oldu?
Hiç konuşuyorduk. Sağ ol canım, zahmet oldu.
Sen çayını iç, dinlen biraz.
Uyumaya çalış biraz, dinlenmeye çalış. Harap oldun sen de.
Bir ihtiyacınız olursa haber verirsiniz.
Tamam canım, sağ ol.
Rica ederim.
Duymadı değil mi?
Açıkça bir şey söylemedi ki.
Sen çık biraz dinlen istersen. Yemek hazır olunca ben sana haber veririm.
Yo, dinlendim ben, iyiyim. Ha, Leman Hanım ne konuşuyordu da ben gelince sustum?
Sustu mu? Yo, lafı bitti sadece.
Vural hangi olay yüzünden toparlanamadı da İngiltere'ye gidemedi?
Zeynep diye bir kızla çıkıyordu, ayrıldılar, onu söylüyordu.
E ben Zeynep'ten geçen kış ayrıldı diye biliyorum. Ama Leman Hanım geçen yaz olan bir olaydan bahsediyordu. Ya lanet olsun o geceye dedi, duydum.
Kızı unutamadı. Ayrılığı kabullenemedi bir türlü. Sonra Londra'ya gitmeden önce bir gece içmiş, fenalaştı. Hastaneye kaldırmışlar falan. Herkesten gizlediler. Öyle işte. Sonra da master'dan vazgeçti. Ben mutfağa bakayım. Akşam için ne hazırladılar.
Geldiler.
Hele şükür.
Geldik Mukaddes, geldik. Kerim de geldi. Tutmadılar onu da, bıraktılar onu da, bıraktılar.
Neredeydiniz hala, çok merak ettik.
Bir işimiz vardı canım.
Neler oldu? Öldüm meraktan.
Şöyle bir geçelim de nefes alalım hele.
Bir nefes alalım Mukaddes, nefes alalım.
Alın bakalım nefes, alın. Ömrümden beş yıl gitti. Elim ayağım kesildi. Ne oldu peki?
Araştıracaklar işte.
Fatmagül de ifade verdi. O da şikayetçi oldu, o da.
Söyledin mi her şeyi?
Evet, her şeyi anlattım.
Beni de sorguya çağıracaklar mıymış?
Bilmiyorum.
Olay nerede olduysa oranın savcılığı ilgilenirmiş konuyla. Şimdi İzmir'e haber verecekler. Yani takibini bundan sonra İzmir yapacak. Soruşturma sonucuna göre davanın açılıp açılmayacağına karar verilirmiş.
Şimdilik öbürkülere bir şey yok mu yani?
İfadeye çağırırlar belki. Yani ben bilemiyorum. Ne olacaksa olacak.
Sen kimseye bir şey söylemedin değil mi?
Kime ne diyeceğim ben ya? Sen git karakollara ilan et durumu. Ondan sonra ona ne söyledin, buna ne söyledin. Kimseye bir şey demedim ben. Zaten burada duyulacak, rezil olacağız herkese. Bu kız nasıl çıkacak insan içine?
Gizlilik esası diye bir şey var. Tamam mı? Resmi makamlar böyle her şeyi ulu orta açıklamazlar.
Evet. İnsanlar başlayacak car car ötmeye arkamızdan. Ondan sonra görürsün o gizlilik esası neymiş. Ne güzel bitmişti olay. Yavaş yavaş kapanmıştı. Gittin kurcaladın kurcaladın. Başımıza iş açtın Kerim. Oh diyemeyecek miyiz biz ya? Bir rahat edemeyecek miyiz?
Fatmagül nereye?
Hava alacağım biraz.
Tamam, al al.
Ben de geleyim mi?
Otur sen de.
Ağlama. Ağlama ne olur. Mecburdum. Ben de bu yükten kurtulmak zorundayım. Yoksa... Yoksa hiçbir şeye başlayamayacaktık. İkimiz de. Fatmagül, ben kendimi sana anlatamadım. İnandıramadım da. Ama artık inan bana ne olur. Çünkü ben seni sevmekten hiç vazgeçmeyeceğim. Tamam. Cezam neyse razıyım. Hapisse hapis. Ama bana inan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.